Efsanelerin Tükenişi programımızda son konuğumuz yeni Chevrolet Corvette. Fazlasıyla Ferrari modellerini andıran Corvette bakalım hayranlarını üzecek mi? Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. İlk kez bin dokuz yüz elli üç yılında tanıtılan Chevrolet Corvette bugün sekizinci nesliyle yollara çıkmaya hazırlanıyor. Corvette Stingray C sekiz olarak isimlendirilen araç hemen fark edebileceğiniz gibi Ferrari modellerine benziyor. Aslında bu görsel benzerliğin ötesinde araçta Avrupalı rakiplerine teknolojik olarak da benzeme söz konusu. Uzun yıllar önden motorlu ve arkadan itişli üretilen Corvette, müşterilerinin yol tutuş konusunda yaşadığı sorunları gözlemleyerek artık ortadan motorlu olarak üretilecek. Geçmiş nesil Corvette modellerini bilenler aracın genelde yuvarlak hatlara sahip olduğunu hatırlayacaktır. Ancak Corvette C sekiz çok daha kaslı ve köşeli bir görünüme sahip. Aracın ön bölümü olabildiğince yere yakın tasarlanırken düşük profilli farlar yeni iç tasarımıyla öne çıkıyor. Yan tasarımsa Lamborghini Aventador'u andıran derin çizgilere ve büyük hava girişlerine sahip. Marka, kapı açma kolunu ve tavanı söken mekanizmayı gizleyerek bu tasarımın bütünlüğünü korumuş. Yan aynalarsa spor otomobillerde küçük tasarlanma anlayışını kırarak alışılmıştan büyük ve çıkık şekillenmiş. Arka kaput Avrupalı rakipleri gibi motoru görebileceğiniz bir cam bölüme sahip. Kaputun bittiği kısımda sağ ve solda iki adet sabit spoiler kullanılmış. L E D stoplar, kaslı tampon ve dörtlü egzoz çıkışı çekici görünüyor. Stoplarda animasyonlu sinyaller kullanıldığını da belirtelim.
İç mekan, avcı uçaklarıyla Formula bir otomobillerinden esinlenerek tasarlanmış. Üstü ve altı düzleştirilmiş iki kollu direksiyon simidi F bir araçlarına gönderme niteliğinde. Direksiyonun ardında halk arasında hayalet gösterge olarak bilinen on iki inçlik dijital bir ekran kullanılmış. Bu ekran kullanıcı tarafından özelleştirilebiliyor. Orta konsolda ise sürücüye dönük on altı nokta beş inçlik dijital bir multimedya ekranı bulunuyor. Kokpitte donanıma göre deri kaplama ve karbon fiber beraber kullanılmış. Ayrıca bazı noktalarda alüminyuma yer verilmiş. Chevrolet yetkilileri bu parçaların hiçbirinin imitasyon olmadığını ve tamamen gerçek olduğunu vurguluyor. Araçta üç tip koltuk sunulacak. G T bir olarak isimlendirilen koltuklar deri kaplamaya ve iki yollu bel desteğine sahip. G T iki ise yarış otomobillerinden esinlenerek tasarlanmış. Napa deri ve karbon fiberden imal edilmiş. Soğutma ve ısıtma desteğine sahip. Competition Sport isimli son versiyonsa tümüyle Napa deri oturma alanına ve karbon fiber kafalıklara sahip. Soğutma ve ısıtma özelliğine sahip olan koltukların kaplama deseni kurşun geçirmez yeleklerden esinlenerek oluşturulmuş. Yeni Chevrolet Corvette'de markanın altı nokta iki litrelik L T iki isminde V sekiz motoru görev yapacak. Eski jenerasyondaki L T bir motorun ciddi bir revizyona uğramış hali olan yeni motor dört yüz doksan beş beygir güç ve altı yüz otuz yedi Newton metre tork üretiyor. Motorun bir G'yi aşan kuvvetlere karşı dayanımını artırmak için kuru yağ karterli bir yağlama sistemi kullanılmış. Motor, Chevrolet'in ilk sekiz kademeli çift kavramalı otomatik şanzımanı ile kombine edilmiş. Artık araçta manuel şanzıman sunulmayacak.
Corvette'te motorun ortaya alınmasıyla birlikte yol tutuş artmış. Bunun yanında direksiyonun dişli oranı da azaltılarak daha tepkili olması sağlanmış. Elektronik olarak sınırlandırılan arka diferansiyel gücü çok hızlı bir şekilde tutunan tekerleğe iletebiliyor. Sürücü aracın sürüş tepkilerini altı farklı sürüş modu arasında değiştirebiliyor. Yeni Corvette iki bin on dokuz yılı sonunda Amerika yollarında olacak. Türkiye'deki şanslı ve zengin müşterilere ise özel ithalat kanallarıyla aynı dönemde getirilebileceği belirtiliyor. Tabii kaç tane Ferrari görünümlü Corvette isteyen olabilir onu bilemiyoruz.